Early morning sun breaks through, sleepy eyes and sky so blue. Coffee brewing whispers true, chill vibes stir like morning dew. Steam curls up, it hugs the day, bittersweet in cups of clay. Slowly sipping dreams away, in this calm we choose to stay. Coffee dreams and mellow scenes, life is soft like faded jeans. Easy moments in between, waking world and lucid dreams. Soft beats play a gentle tune, sun and shadows dance by noon. With each sip we find the room to let go and just commune. Soft beats play a gentle tune, sun and shadows dance by noon. With each sip we find the room to let go and just commune. Silent thoughts, they float on high, carried by the coffee sky.
Bugün eşya almaya geldik. Öncelikle benim selfie köşem için ayna alacağız. This one. I want this. Yeah. One.
Yeah.
Yes. Okay. We have one one. <laughs> Yeah.
<laughs>
<laughs> Okay. Bu çok güzel bir ayna, baksana.
Evet.
Kendini de göster.
It's heavy. Evet. Selfie köşesi yapacak diye.
Her gün kafeme gidip kendim burada fotoğraf, video falan çekeceğim. <laughs> Kendim için alıyorum. Komple banyo yaptığımız için. <laughs>
Heh.
Evet. Bütün her şeyi sıfırdan alıyoruz. Evet, bu güzel duruyor.
Bunun yüksekliği biraz daha yüksek. Bu daha yüksek olacak ondan.
Hı.
Uzunluk olarak aynı ama.
Daha yüksek olması sorun olur mu?
Zannetmiyorum çünkü daha rahat şeyde hatayı yıkayabilirim yani sıkıntı değil yani yıkarken.
Okey.
Tamam.
Tamam, onu da alalım. This.
Okay, take this. Nasıl?
Yok ya, popom dışarıda kalıyor sanki.
<laughs> Olmuyor mu?
Olmaz. <laughs> Kafede sıçmasınlar zaten de.
Ben biraz <laughs>
<laughs> Temizleyemem arkadaşlar.
efekt kattım sana, ne güzel.
<laughs> Şu yüksek duruyor sanki.
O büyük duruyor aslında yükseklik yerine. Ha, bir de kapağı da açar oturursan gider <laughs> yavaşa girecek.
Abi çok ince şey oturma yerleri. Oturma yerlerini <laughs> anlamak için kapağı açıyorum zaten.
Bunların şeyi Türk dötüne göre değilmiş hayatım. <laughs>
Şey, ne bileyim ya, tuhaf geldi. Şurası ince gibi ya. Ama yo, standartı bu aslında.
Aynen. Bunu sorarız daha yüksekleri var mı diye. Bak ayağımın ben bak dedim
Of bak şunlar çok güzel geniş duruyor ama aynı boydalar değil mi? Niye daha genişmiş gibi duruyor?
arkasından dolayı.
Sanki bunlar da daha... Aa bak bu geniş.
Aa,
Tamam, bu güzel.
Bu güzel mi?
Evet.
Tamam mı, sevdin mi? Daha ucuz hem diğerine.
Daha ucuzmuş.
<laughs> Şey basma yeri.
<laughs> I want this. <laughs>
Güzel mi? Basma yeri nasıl?
Sorry, kototka.
Ha? Onu mu seçtin? Bunu mu alıyoruz?
Kalbimi de sokarım buraya.
Ha?
Evet, bu güzel.
İkisini aynı anda mı bastırır?
Yo, ayrı ayrı bastım.
Kalp ikisine yapışıyor ya.
Hayır, bir tanesine yapışıyor kalp.
Öyle mi?
Evet.
Okey.
Sorry. Bizim boyacı kendileri gitti. I want this.
Ha.
This, this. I want this.
<laughs> Okey.
Yeah. <laughs>
<laughs> This is. <laughs> Okey, hadi.
Okay. Evet, arkamızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çalışan var arkadaşlar. Çok para harcayınca böyle güzel ilgileniyorlar.
İlgileniyor. Takılıyor arkadan.
Aynen. Şimdi sabun basma yerine gidiyoruz. Evet. Neredeydi ya onlar?
Neredeydi? Öbür taraftan gitsek bulduyduk şimdi ya.
Ama burada mutfak eşya... Ay mutfak diyorum.
Buradan gir bakacaksın.
Bulamadım.
Gir buradan bak, çıkalım öbür taraftan. Sanırım şu öbür tarafa yakın olanlar.
Öbür taraf ne demek aşkım?
Gittiğin taraf yani. Diğer taraftan olan yerde.
Sorry. This.
The soap ya.
Soap.
Çorba dedi ya.
<laughs>
<laughs>
Bunu zaten yıkama için kullanmıştım.
Yeah, hand soap.
<laughs> Heh, yes, yes, yes.
Ha bak orada.
Okay, this.
Yes.
I want this.
We have the black and white sign.
Heh, okay.
Yes.
ขอบคุณค่ะ.
Okay.
Bak diğer çalışan da bizi arıyor.
<laughs> Okay.
Okay, this.
Neyse devam edelim. Şimdi normalde burada çekim yapmak yasak. Size sırf gösterelim diye yasak çekim yapıyoruz ha.
<laughs>
İnsanların son kızacak bize gerçekten.
Para verdik, kızamazlar.
Para <laughs>
<laughs> Okay. And bitti mi?
bitti gibi.
Evet, bugün neler aldık?
Bugün tuvaletimizin için gereken bütün ekipmanları, aksesuarları aldık. Tuvalet aldık. Tuvaletin kendisini aldık.
<laughs>
Lavabo aldık. Lavabonun çeşmesini aldık.
Sabunluk aldık.
Sabunluk aldık. El basmalık ve birbirine uyacak şekilde aldık yani dizaynında.
Ayna aldık.
Fayanslarını aldık. Duvar fayanslarını aldık. Yer fayanslarını aldık. Zaten duvarın üst tarafının boyası kendi dükkanın içinde.
El yıkama aynası da aldık. Biliyorsunuz normal ayna da aldık. Çöp kovası da aldık.
Selfie köşesi için aynı da aldık. Artı tuvalet için çöp kovasını aldık. Birkaç ekipman daha gerekecek muhtemelen. Çünkü çeşme için hangi borular lazımdır? Tuvaletin kendine ait borusu sağlam mı değil mi hiç bilmiyorum. Ama bunlar için önce fayansların yapılması lazım. Odanın yapılması boyanması lazım. En sona kaldığımızda mecbur olarak onları gördüğümde, fark ettiğimde onları alıp görecek. Bakalım. Yavaştan artık tuvalete
Sence kaç para tuttu bunların hepsi?
Ya 10.000'i bulmuşuz gibi geliyor bana ya.
Bence 7000 falan.
7.000. Rüyanda gör.
<laughs>
8 desen gene hadi kabul edecektim.
Hadi hayırlısı. Aşkım kaç para tuttu?
Kaç para dediydin sen?
Ben 7000 demiştim.
Ben de dedim 8.000 desen kabul ederdim. Hadi neyse dedim de en az 10.000 dedim. Abi fiyatı 13.800, 14.000 bir şey tuttu. Bu kadar aldığımız şeyden bir tuvalet var burada. Komple bir tuvalet odası. 200 TL <laughs> indirim yaptılar bize.
Abi indirimleri çok az ya.
Neyse. İndirimleri çok az, puanları çok az. Gene de abone ol, bu arada şey oldum. Nedir adı? Üye oldum. Üye olduğum için indirim 200 kazandım. Yani üye olmasaydım o 200 de olmayacaktı. 200'de sıyırdık diyelim. Neyse 14.000 liraya bir tuvaletimiz oldu.
Daha yaptırmadık.
Siz ya tabii bir de onlar tabii fayansçının, su tesisatçısının ödemesi falan olacak.
Çalışanlar var da. Fayans var.
Ama çekmiş miydik biz tuvaletin eskerliğini?
Çok güzel bir tuvaletimiz olacak. Evet.
Size bir tuvaletin eskerliğini göstereceğiz. Before and after yapacağız. Bir de en son kafamızdaki dizaynı göstereceğiz size.
<laughs>
Hadi bak.
Siz rahat rahat tuvaletinizi edin diye hayvan gibi para verdik tuvalete, geniş geniş.
Evet, siz tuvaletinizi yapınız diye 14.000 lira bayıldım. O tuvalette böyle yayılıp oturacağım.
<laughs> Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerine yumma.
Bunu da böyle sermişler buraya ama bu nereye girer sence?
Son arzun nedir diye gelip de bana şuraya serin. Koku seçmeye geldik arkadaşlar. Tuvaletin kokusunu seçmeye geldik.
Evet.
Deneyeceğiz.
İnsanların aklında kalıcı bir koku.
Her tuvalette girdiğimde <laughs> bizi hatırlasınlar.
Her bizim yok, bizim tuvaletin kokusuna alışsınlar. Oraya gelmek istiyor.
<laughs>
<laughs> Şeker gibi kokuyor.
Güzel mi? Candy.
<laughs>
Ben de koklayayım. Aa, çok baharatlı.
Baharatlı mı?
Beğenmedim.
Alamadım. Bitti galiba içindeki ama vanilya zaten.
<laughs>
Bütün çubuğu kokladım abi orada.
Başka başka. Çiçekli alalım ki güzel dursun.
Evet.
Bakayım bakayım bakayım. Yok, çok ağır.
Evet dedim sen zaten, bak demedim.
Ağır. Ne o?
Mix berry.
Tamam, gerçekten beğeni de.
Rose geç.
<laughs>
Severim gül kokusuna yani.
Tuvalet olmaz ya.
Of.
<laughs>
Tuvalet gibi kokuyordu.
Tuvalet gibi kokuyor.
Bu ne be? Buna da mix berry yazıyor. Böyle yanık kokusu gibi bir şey var. Alsana şunu.
Aa, aynı o. Beri beri bunlar.
Beri beri.
Beriyi yemekte severim. Başka?
Başka?
<laughs>
<laughs> Böyle.
Böyle.
Çok hafif.
Sakura'yı kokladın mı?
Ya bunları çok çektikleri için mi anlayamıyorum?
Aynen. O içinde ne kadar sıvı var ki onun?
Var biraz. Çok kötü. Aa, kabın. <laughs> Kalmamış.
<laughs> Abi yukarıdan aşağı burnu buraya sıkıştırana kadar, tamam mı? Araya sıkıştırdı bunu öyle şılak diye.
Ama yok. <laughs> Yok içinde, o yüzden alamadım. Kabın istiyordum.
O güzel gibi ya. Ha?
Aa, değil.
Değil mi? Burnuma soktu çubuğu bu arada. Direkt dümdüz aşağı dümdüz.
Değil, değil. Şuraya bakacağım. Burada kavun var. Abi kavunları bitirmişler. Bunun içinde de yok.
<laughs> İçiyorlarmış.
<laughs> Burun deliği o kadar büyük ki hepsini çekecekti bu arada.
O delik lüp şey koton kendi olabilir ya.
<laughs> Bu nasıl? Ay şeker şeker çok güzel bence. <laughs>
<laughs> Abi bitirmişler yani.
Tamam. İşte çok çekmişler. <laughs> Tamam, bundan olsun.
Aynen. En çok çektiğini alacaksın abi.
Bakayım kutusuna.
Bak kutusuna.
Bakın çiçeği de çok cici bence. Okey okey, bunu alalım. 79 basmış, güzel.
Deneyelim en azından bir. Olmadı değiştiririz abi.
Aynen.
Küçük zaten. Şunları da alalım.
Okey, seçildi. Bu arada burası Moshi Moshi arkadaşlar.
Mumla.
Sanırım Türkiye'de de var, bilmiyorum. Ama ben bayılıyorum. Benim en sevdiğim yer. <laughs> Çocuklar eğleniyordu. Acayip güzel şeyler var. Acayip var yani. Çok tatlı. En sevdiğim mekan. Waffle. Waffle'ımız var arkadaşlar menüde waffle.
Evet, waffle için gayet uygun bir tabak.
Şurada waffle'ımız olsa beşgen şöyle bir waffle makinesi aldık. Süslesek falan. Süslemeye de yer var değil mi?
Tamam yeter. Aynen var.
Kaç tane alalım? 2 tane. <laughs>
Ya başlangıç olarak en az 4.
En az 4 mü?
En az 4. 4 de 2 kişi grup geldi, ne yapacaksın? Bitti patla.
Bitti, sold out. <laughs> Ortaklaşa yiyin.
Ha? Bu arada o tabakların hepsi aynı renk değilmiş gibi. Yoksa ışık kırılması mı? Tam o aynı.
Aynı renk.
Bir
Allah'ın hakkı 3'müş. 3 tane var.
hayır.
<laughs> Yok, 3 tane.
Onu diyorum sana. Ne yapacağız?
Oha çok ağırmış lan bunlar. 3 tane alalım işte. Bir de bakın, waffle dediğiniz tek kişi yemez.
Diyelim
2 kişi yer. Öyle düşünün. Tabii siz bireysel olarak sipariş <laughs> vermek isterseniz bizim gönlümüz uygun.
ben yalnız yerim diyen arkadaşlar vardır illa ki.
Yok ya, çok ağır oluyor tatlılı.
Tamam, 3 tane mi alalım başlangıç?
Ay 3 tane yetmez mi?
Peki diyelim ondan sonra yetmedi diyelim, daha fazla tabak gerekti. Bak ama model aynı modeli burada bulabilecek miyiz?
Başka oluruz. Aynı modeli bulmak zorunda mıyız?
Evet.
Yok, farklı renkleri olur.
Hayır. Bir mekanın her zaman olayı sabit renktir.
Aa, ne alakası var ya?
Evet, sabit olacak abi.
Rengarenk mekanlar da var.
Abi senin evin mi burası?
<laughs> Aa, ne alakası canım? Allah Allah.
Ön şeyin abinin diyelim tabağını koy kareli, kendi tabağını koy üçgenli falan olmaz öyle. Herkesin tabağı bir tek olacak.
Aynı masaya aynı tarz koyarım. Sonuç olarak farklı masaya farklı tarz koyarım.
Hayır. Ve ben karşıyım ona.
Ben değilim.
Tamam sen olma, ben karşıyım.
<laughs> Yazı tura atalım o zaman.
Yok şey sunulmaz bu.
O zaman almıyorum.
İleride gerekirse bulamaz mıyız diyorsun.
Bulamayız.
Bulamazsak alma.
Madem aynısını istiyorsun, aynısı tabii ki bulamayız.
Öyle şey. Yok aynısını tabii ki tabii ki.
Böyle yerler aynı şeyi satmaz ki. Şık şık şık. Bu niye 20 bahtta, bu niye 25 baht?
Daha kaliteli herhalde. Daha küçük hatta.
Aynen daha küçük bir de.
Daha kullanışlı o zaman.
<laughs> Öyle mi oluyor?
Hem yer kaplamıyor hem de küçük masalarda böyle kırıntıları temizlemek için küçük yeterlidir.
O zaman yeşil aldım.
Tam yeşil aldım.
Şık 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 şık. 25 baht.
25 TL diye söyleyebiliriz.
Masa temizleyeceğim. Şık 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 şık. Tamam, bunu da aldık.
Çit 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 çit. Evet.
Başka ne kaldı? <gasps> Baksanıza şuna.
Evet, aslında tabak lazım bize de. Aa,
Bu hiçbir işimize yaramaz ama çok tatlıymış.
aslında yaramaz değil, ben demeyecekti. Dedim ya, peçete için lazım olabilir bize.
Abi peçeteyle ne alakası var bunun?
Elini silmek için peçeteyi asarsın üstüne.
Abi hangi peçeteye asacaksın buna tam olarak?
Ha?
Hangi peçeteye asıyorsun?
El silme. Oradaki içeride 500 tane 6 tane farklı çeşit peçete şey var. Nedir? Havlu var ya.
Havlu mu?
Evet.
Sen çalışan için söylüyorsun.
Evet. Kendim için de söylüyorum. Kendim de elimi yıkıyorum orada.
Hadi bundan da bir tane alalım. Ne kadarmış? 25 baht.
Bu arada nereye asıldığını da düşün ama. Baksana asma şeyi nasıl duruyor. Koyacağımız yer var mı?
Yok, almıyorsun.
<laughs>
<laughs> Tamam, bitti bu kadar. <laughs> Bu arada yılbaşı şeyleri gelmiş. Çok tatlılar, baksanıza ışıkları ya. Çam ağaçlı falan. Tokalar mokalar. Bayılıyorum böyle süslemelere. Aa, çok güzel küpeler var. Ay bayıldım. Ay, hepsi çok güzel. Ne kadarmış? 39 baht. Baksanıza çok tatlılar. <laughs> Kokumuzu aldık. Şimdi dükkana bırakmaya gidiyoruz. Orada baksanıza arkadaşlar, Tayland sinekleri nasıl yiyor?
Sinek değil de o böcek ısırmıştır ya. Sinek öyle yapmıyor.
Vampir ya da.
Gel hatta şurada bir yerde eczaneye gidelim en iyisi.
Şurada, <laughs> şurada gerçekten şöyle ısırmış ya, vampir de olabilir. Kanım emilmiş.
Sen ne kazımışsın orayı?
Ay. Kazımadım ya. Kaşımadım bile neredeyse. Neyse işte dükkana gidiyoruz. Dükkanımız sonunda bitti. Zaten internet, sosyal medyada ara ara paylaşıyoruz ama komple gezdirelim dedik.
Aynen.
Before after yaparız birazcık. Bakalım beğenecek misiniz diye sizi gezdirelim dedik.
Evet. Şimdi gezinmeye başlayalım. Bir an önce uğraştık, bayağı zaman harcadık ama değdiğine inanıyorum.
Evet.
Görünce size artık yorumlara beklerim. Değdi mi değmedi mi?
Evet.
Hadi.
Wake
To the sound of the city hum, in the quiet corner lies a secret drum. Pour a cup of warmth to start the day. Sip away the troubles in a gentle sway. Sun peeks through the window with a golden smile. Steam rises from the mug in a soft beguile, stirring dreams and hopes in the morning light. Every sip a promise to make it right. Chill vibes and coffee in the early morn. In this cozy nook where peace is born. Let the world outside keep its frantic pace.
Şimdi bazı eklemeler yapmak istiyorum. Daha önce Tayland'da şirket açma, işte kafe açma işiyle alakalı size video anlatmıştık. Oraya küçük iki tane ekleme yapmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, tabela yaptıracaksanız tabelanızın üstünde küçücük de olsa bir isminin Taycası yazması gerekiyor.
Evet.
Biz bilmiyorduk.
Orada müşteri gelip çaktırman çekelim. <laughs>
Biz bilmiyorduk. Abi müşteri geldi. Heyecan yaptım. Dur gitsin ondan sonra. O sırada içecek içelim. <laughs> Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Tabelanızın üstüne küçük bir Tayca yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Tabii bakalım. Evet, dükkanınızın İngilizce yapacaksınız eğer ismini. Aynı dükkan isminizi bir de sağ üst köşesi o fark etmez. Bir küçük bir şekilde Tayca'da yazdırın ki şeyden
Küçük bir şekilde Tayca yazın. Çünkü çok fazla belediye para alıyor, vergi istiyor.
vergi istiyor. Eğer sadece yabancı değilse ve kendi dilleri yazmıyorsa aşırı yüksek bir, yani
Evet, biz parayı öğrenince şoklanmıştık. Yılda bir de bizim tabelamız büyük.
aynı 6 metrelik bir tabela, 6 metrelik bir tabela yaptırdık ve sadece İngilizce isim yazdık biz.
Bilseydik küçük yapardık <laughs> zaten.
Dedim yani keşke önceden bana söyleseydiniz çünkü abi yani 8 bin liraya falan total bütün iki büyük ve küçük tabela yaptırdım, iki adet.
Hı hı.
Bana 8 bine falan geldi işte bu ikisi.
Vergisi de 8.000.
Belediyeden bir öğrendik ki 7900'e ikisinin vergisi. Dedim niye bu kadar yüksek yani her sene vermem lazım bir de yani bu parayı. Sadece yabancı.
İnsanlar dedi ki bizimkiler çok ucuz falan, biz oradan çaktık.
Aynen. Aynen.
Sonra işte belediye küçük bir Tayca yazdığından yarı fiyatına falan düşüyormuş.
Tabii bunu da kimse söylemiyor size. O yüzden aynen bu önemli bilgiyi köşede bulundurun eğer bir mekan açmak isterseniz.
Tamam, biz size söyledik, o yüzden aklınızda olsun.
Ya komple Tayca yazdınız. Zaten burada çoğu insan öyledir. Ama tabii daha turistik bir bölgede açarsanız İngilizce yazıp onun üstüne Tayca bir şey ekleyip hemen vergiden kısabilirsiniz.
İkinci olarak da arkadaşlar Grab, Line Man gibi yerler, yani bizim Trendyol gibi şeyleri düşünün.
Şey, paket servis, takeaway olan şeyler.
Oralarda
Değil mi?
Sen mi anlatacaksın, <laughs> ben mi anlatayım?
Yoksa öyle.
Onlarda da arkadaşlar kesinlikle Tay sahip istiyorlar. Biz şirket adına açmaya çalıştık. Şirket adına izin vermedi. En az 6 ay açık olmamız lazımmış.
Süre.
O yüzden kişisel hesap olarak yapalım dedik. Biz de Tayland'da olmadığımız için bizim adımıza da açtırtmadı. Neyse, burada yakın arkadaşlarımız falan var. Bir tanesi Lineman'i 3 hafta süreyle açabildik. O da bizim komşumuz yardımcı oldu, aradı, söyledi, anlattı falan filan. Onu kendi adımıza açabildik ama Grab'ı kesinlikle kendi adımıza açamıyoruz.
Açamıyoruz. Aynen.
Arkadaşlarımıza danıştık ve 3 tane banka istiyor sadece.
Bir de 3 adet bankayla işliyor sadece. Yani diğer başka bankadan açarsanız olmuyor.
Aynen. O gibi zorlukları da var. Yani o hesaplar Tay birinin ismine olması gerekiyor.
Onları önceden öğrenmek lazım.
O yüzden o güvenilir kişiyi muhakkak bulmanız gerekiyor.
Şart eğer bir mekan açmak istiyorsanız.
Çünkü para da onların hesabına gidecek. Öyle düşünün. Onun haricinde kafemizi beğendiyseniz mutlaka uğrayın efendim. Chiang Mai bölgesindeyiz. Eğer buralara gelirseniz bize hi yapın. Açtık artık.
Evet.
<laughs> Pazartesiden cumartesiye sabah 9'dan akşam 6'ya kadar açığız efendim.
Aynen artık
Sosyal medya hesaplarımızda takip ederek destek verebilirsiniz.
olabilirsin.
Umarım beğenmişsinizdir. Kocaman öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Evet.